Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Geçen Ubisoft yeni oyunun Assassin's Creed Mirage'in oynanış tanıtımı tanıttı. Oldukça güzel görseller olan Assassin's Creed 1 havasında tamamen neredeyse eskiye döndüğü harika bir oyun. Sanırım şu Assassin's Creed Odyssey ve Assassin's Creed Valhalla'dan sonra biraz eleştiri aldı ve tamamen eskiye dönmeye karar verdi. Tamamen Assassin's Creed ruhunu, hissiyatını göstermek için böyle bir karar alması zaten gerekliydi. Çok iyi düşünmüş ve oyun cidden muhteşem. Tabii ki şu anda parası pahalı ama ben buna yani vermeyi düşünüyorum. Cidden yani bu oyun için bu para verilir. Parayı pek düşünmezsin. Şimdi neyse 7 dakika 51 saniyelik gameplay videosu tanıtım var. Bunu sizlerle beraber izlemeyi istiyorum. Hadi başlayalım. Bakalım nasılmış. Ubisoft. Oldukça iyi görünüyor. Leap of Faith. Ve suikastını yaptı. Şehrimiz böyle. Hemen şu alttaki adama suikastını yapıyor. İşte oradasın. Tabii ki halk kaçıyor. Tutun kaçmasın. Kaybolmalıyım. Gel buraya köpek. Sesler güzel ya. <laughs> Arkadan kaçıyor. Erkek sen kaçma ödlek. Gel lan buraya. <laughs> Oldukça güzel. Tabii ki grafik harika. Bakalım nereye doğru kaçacak. Burada bir suikastçı daha var. Aynen şu anda güvenli yerde.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Alhamdulillah.
Basayım.
I am glad you are safe.
Çok şükür sağ salim geldin.
Alhamdulillah. A first of many achievements to come, Basim.
We should only hope. There's still much work to do.
While our focus was on Al-Ghul, Fuladh quietly scouted the city for where we could erect more bureaus.
Buradaki karakterin adı Basim'miş.
I have found dwellings in three districts that are most unassuming. Ebed and Rebecca have arrived from Alamut and set off to Al-Abbasiyah and Karkh. I will make my way to Sharqiya shortly.
And I will join Rebecca in Karkh, where corruption is as common as the arid air. See Abu Ja'far about some things he's been working on, then come find us.
Have a look, Basim. I may have something that is of interest to you.
Tam senlik bir şeyim var. Burada bir skill alıyor.
Resourceful as always. My thanks, Abu Ja'far.
Ebu Cafer. Şimdi burada işimiz bitti. Artık yeni görev için bakıyoruz. Grafik cidden harika. Şimdi herhalde yeni görev için yola çıktık.
This is the place.
Yer burası diyor.
What do you see, Enkidu?
Kartal geldi o anda.
Let us reconsider the approach.
Herhalde kaleye baskın yapacak. Tabii gizlice. Assassinate Kaptan. Burada aynen kaleye baskın yaptı böyle. Saray mı kale mi? Yine samanla atlıyoruz.
Act as usual.
That guard who likes me said he and Ali's followers are trying to overthrow the prince.
Bak şu anda geldi suikastçı.
They will surely fail.
Otlara gizlendik. Zehirli oku attı. O zehirlendi. Arkasından taktı suikastını. Hidden Blade ile işini bitirdi. Yukarıda bir kişi var. Altta da bir kişi var.
Dikkatini şimdi oraya verdi. Arkasından giderken çok güzel. Tertemiz ama diğeri gördü. Görmesi kısa sürdü. <laughs> Hemen bıçağı fırlattı oraya. Şimdi yukarı tırmanıyoruz kuleye. O askeri aşağı atacağız. Büyük ihtimalle. Assassin's Creed'de benim en sevdiğim bu olay reisler. Yani tırmanıp adamı aşağı fırlatmak benim en keyif aldığım bir olay cidden.
The sky is safe. Survey the area.
Çok seviyorum. Hele ki Assassin's Creed Syndicate'le en son dövüşüyorsun. Çatının ucundayken tekmeyi fırlatıyorsun aşağı. O kısım çok güzel. Benim Assassin's Creed'de en keyif aldığım olaylardan birisi bu. Evet, adam altta. Büyük ihtimal buradan üstüne atlayıp kaçacaktır galiba. Tam altımızda. Ama etraf asker dolu. 3, 6, 6 kişi var. Hedefleri seçiyor. Oo, çok değişik bir özellik ya. Bu ayrı bir özellik reisler ha. Bu çok farklı bir özellik koymuşlar. Adamlar seçti. Direkt adamların üzerine kendisi otomatik saldırdı. Yani böyle bir şey yapmış olmaları çok değişik. Değişik bir özellikti. Şimdi oraya yine herhalde şey attı. Ve kaptan öldü. Kaptanın suikastını yaptı. Ona da bıçağı fırlattı. Tertemiz. Zaten gören iki kişi kaldı. Onları da indirir kendisi. O da bitti. Ha, o zehirli mayınmış meğersem ya. Oraya basmasıyla zehirli mayın patladı. Çok güzel ya. Cidden çok güzel ya. Zaten şu anda kaçtı, kurtuldu tamamen. Halkın arasına girdiği için. Şehrimiz güzel. Burada her türlü güzel parkur yapılır. Assassin's Creed Mirage.
Reisler oldukça güzel. Ben şu anda izlerken heyecanlandım. O adamları seçim özelliği ve otomatik saldırma özelliği çok değişik geldi. Cidden oyunu iyi yapmışlar. Fazlasıyla iyi yapmışlar. Revelations tarzında, yani Brotherhood tarzında, bir tarzında yapması, dönmesi çok iyi oldu. Çok sevindim ben. Sizler de sevinmişsinizdir. Altta yorumlarınızı yazın siz de. Konuşalım orada. Tartışalım. Oldukça iyi. Herkes sevinmiştir. Reisler kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım.